Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz.
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Benim şeyi abimin tabii kırmızı. En sevdiğim bir domuz.
Domuz mu?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bir böyle bir on on beş dakika önce başlamıştık çalışmaya. Bu arada ikimizin de elmas seti falan var.
El ve elması.
Kas, elmas kılıcı.
Elmas kılıcı varsa.
Bunları şey yaptık arkadaşlar.
Ve aha,
Ay. altmış dört tane çubuk aldık, bir de altmış dört tane elmas aldık.
ben oho zaten ben hep bundan buluyorum. Sopa.
Ay.
Şunlara.
Yanlışlıkla koydum. Biraz burada bir delik var. Creeper mı patladı?
Evet.
Yetmedi lan.
Kaç tane? O, o, o. Bir.
Bağırmasana. Ela sen odun kır ya, yetmedi.
Ha.
Ela daha hayvan öldürmene gerek yok.
Ha. Çok domuz.
Anam ne oldu lan az önce? Vık diye kalktı. Bunun arkadaşlar ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız bu videoya üç like atın.
Evet arkadaşlar.
Pardon beş. üç like'ı geçiyorsunuz hemen.
Arkadaşlar siyah.
Bu, bu arada like istemiyorum. İstediğiniz kadar atın.
Evet arkadaşlar.
Ya yetmedi la.
Çünkü arkadaşlar abimin kanalını almayı unutmayın. Ve video like atın. Değil mi abi?
Öğrenmiş la çocuk.
Evet abi.
Ana meşale de lazım olacak. Değil mi?
Evet. Abi ben daha at buldum ama siyah at öldüreyim seni.
Ocak lazım ya. Ela sen öldüreceğine bir şey şey yapsan olur mu kızım, odun kırsan?
Tamam tamam. Olur.
Oğlum biz karanlıkta mı yatacağız?
Yo yapmayacağım.
Ana balta varmış lan. Neyse bir şey olmaz. Bitti. Son bir tane kaldı, o da bitti. Dur ya, ben şuraları kırayım baltayla kapı koyacağım. Dört tane daha geldi. İki tane koyacağım tabii ki. Bu arada arkadaşlar kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Sinan'ın kanalını almayı unutmayın.
Snake Moon veya arkadaş oyun makinesi iki bin on sekiz veya Snake Moon diye yazarsanız çıkar. D R R R. Ben gidiyorum.
Diye.
Ne bileyim.
Köye mi?
Keltoş. Kel kafalı. Kel kafalı, yeşilli kafalı. Nasıl bir cümle oldu lan o? Git ya.
Hmm,
Şimdi bana diyordur ki ha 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 kaçta ezik diyordur.
Ben de onun kafasını kılıcımla döveyim. Baksana kaç tane odun kırdım.
Oo, otuz iki tane odun kırmış.
Evet. Bugün çok fazla kırdım ben. Ben hiç kırmıyorum.
Kum yok değil mi hiçbir yerde ya? Bir cam yapayım.
Okey.
Arkadaşlar o zaman bir cam mı alsak? Al, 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 alak mı Ela?
Ben camı da öğrendim. Kapıyı da.
Kum lazım ya. Bir de ocak.
Ocak bende var.
Çok hızlı yüzdüm lan.
Arkadaşlar işte ben bunu hep seviyorum Minecraft'ta. Çünkü ama bu güzele benziyor. Bir tane daha Minecraft vardı, unuttum neydi.
Craftman. Ela o.
Evet, kıyafeti bu kadar.
Çok kötü oyun. Bu arada arkadaşlar bu oyunu yüklemeyi, yani şu an bu oyun paralı. Size bunun bedavasını yükletmeyi, yani yükle, yüklemeyi biliyorum. Tabii ki onda Sinan, Sinan öğretti kuzenim.
Arkadaşlar. Evet.
İki de böyle bir kuzenim var. Yey.
Benim de kuzenim var. Elif Konya.
Öyle kuzenim değil, senin arkadaşın.
Hı. Baksana kaç tane sen yüklemişsin bak.
Oha, kırk altı tane kırmış. Getir getir tamam. Tamam Ela getir ya.
Evet.
Ben maden kazacağım herhalde ya. Maden mi kazsam?
Al gel. Atacağım sana.
Dur dur. Ya oğlum bir dur ya. Sen şey kırabilir misin Ela?
Hayır. Ne? Ne abi?
Kum kum. Bak kum böyle beyaz.
Tamam.
Biraz.
Tamam kıyayım.
Kırabilir misin?
Tamam abi. Sen gel, ben sana odunlar yiyorum.
Dur ya, kum lazım Ela ya.
Bak. Bir tane de bana kürek lazım.
Cam için. Ana. Ana kayıyorum ben. Ay kayamıyorum. <gasps> Oğlum lan buralarda çok var. Dur kırayım.
Tamam.
Oğlum lan.
Tamam. Kekler de alayım.
Geri alacağım. Dur bir alayım. Anam. Çık çık çık. Lan. Çık çık.
Abi ama hala çıkmıyor ki.
Heh.
Ben kırıyorum.
Lan çık. Neredesin sen?
Ha benim de karnım acıkmış.
Neredesin lan sen? Oğlum manyak neredesin?
Buradayım, arkandayım. Bak önündeyim.
Hah gördüm. At bana odunları.
Ben şimdi.
Çöp yapalım mı bir tane? Ha?
Tamam. Yapalım.
Bak burası çöp. Buraya çöplerimizi koyacağız.
Bu yer mi?
Buraya. Bak kazdım. Lan çıkamıyorum ya.
Burası çöp olur. Tamam, bu da olur.
Heh, oraya çöpleri atacağız. Tamam. Benim çöplerime bakayım. Dur. Bir saniye. El aç.
Lan!
Ya vurma!
Hadi gel kavga.
Hayır Ela, kavga yok. Ela bak burada oyun oynuyoruz.
Tamam.
Ela sinirlendirme beni. Crafting table koydum mu lan ben eve?
Ben bir dakika.
Bakayım sana. Yok koymamış. Çöpe atacaktım.
Ben buradayım. E ben kaldım. E ben kaldım.
Aa sandık.
Oh. Evet.
Sandık. Sandığı unuttuk.
Ben çıktım bak.
Sandık nasıl yapılıyordu unuttum ben.
Ben biliyorum ama.
Sandık.
Ama ben biliyorum sandığı.
Heh. Nerede olduğunu unuttum lan ben daha doğrusu.
Ben de ama unutmadım. Arkam bir tane kaldı. Hayvanlara bakacağım ben.
Dur şuradaydı. Bir tane daha. Buraya Ela, buraya da sandıkları koyuyoruz.
Tamam.
Lan ne? Nasıl koydum?
Ne yapıyorsunuz?
Ela bak. Bu benim. Ela. Bak bu benim. Bu senin.
Tamam. Olur.
Bu sandık benim. Bu sandık senin. Bak ben en eşyalarımı koyuyorum sandığa.
Tamam. Ben de geleyim koyayım. O güzel olmuş evimiz ha. Ben beğendim. Sen?
Tabii ki beğeneceksin. Allah Allah. Manyak.
Ne yapıyorsun? Eşek sıpası ne yapıyor? Eşek boklu.
Bak.
Ben yemeklerimi elmas
Sandığına koy.
sandığımı koyuyorum zaten.
Dur çöpleri şuraya koyayım. Çöplük malzemeleri. Elmasımı çalma döverim ha.
Hadi bakayım bakayım.
Manyak. Lan çalma.
<laughs> Çaldım bile.
Ya Ela.
<laughs> Şaka şaka.
Bak korkuyorum ya. Bekle elmasımı alacağım. Sana ya.
Tamam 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 tamam.
Aldım bile. Bana ne ya?
Ya tamam ya.
Hayır Ela.
Ya.
Çalarsın sen. Ağlama, bağırma.
Hı. Aferin.
Ya bak Ela.
Hadi lan kavga.
Hayır Ela.
Ben sana kavga yapmak istiyorum.
Ne ara akşam oldu lan?
<laughs> Çakı yok burada, çakı yok.
Oğlum çatı, çatı niye yok lan gerçekten burada? Ben de koymamışım, unutmuşum.
Ben çakıya gidiyorum. Abi sen maviye alalım, çakıda savaş yaparız.
Hayır Ela. Ela bak senin şuradan. Anam.
Ha.
Lan biz fırını unuttuk.
Fırın.
Evet.
Yaparız ya.
Dur ben bu fırını
Ana bu ne lan? Karanlık oldu. Neyse yat yat. Yat.
Lan sen niye benim yatağımda yatıyorsun?
Ana doğru lan. Senin.
Ben senin yatağın.
Evet arkadaşlar. Böyle cam koyacağım cam. Kömür lazım ışık için. Dur ben maden kazacağım ya.
Tamam ben
Örümcek git lan. Bura şeylerimiz arkadaşlar. Anam. Evet.
Örümceğe bak sen. Ben nazik ben de azıcık ıı, ne kıyacağım?
Ben yeraltı kazacağım hala. Maden kazacağım daha doğrusu. Ya maden kazacağım derken. Oğlum elmaslarım nerede lan benim? Çaldı ben yine.
Hay hay sandıkta.
Ha, doğru sandığa koymamıştım ben.
Bak.
Bak koymadım ben sandığa. Ha ha ha. Çalamaz. Çalar mı şimdi? Gıcık.
Ben de elmasımı alıyorum. Elmasımı çam. Aha burada bir tane at var. E bu bir de bir tane at var büyük.
Ha bakayım hangi renk?
Kahverengi.
Yok lan kahverengi değil o. Oha! Atlar büyümüş.
Evet.
Dur bunları salak. Dur. Atları ayarlasak mı acaba? Dur vurma sakın.
Nerede?
Serbest bırak. Kaçamazlar, kaçamazlar. Gel. Gel gel sakın vurma hiç. Bağlama bağlama bağlama.
Aa, bağlayayım.
Bağlama.
Bir yere koydum.
Bağlama gel. Bağlama. Çık.
Ben çıkmayacağım. Dur sen kapıyı, tamam sen kapıyı kapat.
Çık. Çık. Çıkar mısın?
Bak.
Kapat. Atlar ne ara büyüdü lan?
Ben altın elmayı.
Ben maden kazacağım hele. Maden. Maden dedim lan.
Evet. Tamam.
Buraya çıkışım.
Abi ev karanlık ya.
Ya bekle yapacağım onu. Biraz şey kazıp çıkıyorum.
Ben de elmasımı aldım.
Aa kömür lazım değil mi?
Evet.
Pişirmek için.
Evet.
Of ya.
Ay iskelet. Oha. Çok. Tak attım abi okçuya. Dur ben ok alayım bir tanesini. Heh, aldım. Kömür.
Evet arkadaşlar. Burayı ben en iyisi keseyim. Arkadaşlar evet. Yani on sekiz tane olmuş. Ama bana ışık lazım ya.
Evet.
Işık mı?
Hiçbir şey göremiyorum ki ya. Kazıyorum öylesine. Arkadaşlar şimdilik yani dört tane meşale yaptım çünkü hiçbir yeri göremiyordum yani. O derece. Ne? Başladım görmeye. İki tane kaldı. İki taneyi de doğru düzgün.
Aa, sana bir şey söyleyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Evin üstünü, evimizin üstünü böyle süsleyelim mi çiçeklerde?
Bilmiyorum ki.
Süsleyelim bence.
Oğlum kız evi olur o. <laughs> Erkek evi olmaz ki. Ama neyse lan Minecraft'tayız.
Olsun abi.
Gerçek hayatta değil. Tamam sen yap.
Abi bu hatta kafayı yemiş gibi bak. <laughs>
Ne yapıyor lan onlar? Ben görüyorum da göremiyor şeyler.
Takılı. <laughs> Konuşuyorlar birbirleriyle.
Bak öyle. Kanka buradan kaçma planı yapak mı? Evet kanka yapak yapak. Öyle konuşuyorlar ya. Ela gülmekten ölüyor.
<laughs> Ben gülmekten öldüm ya.
Oğlum daha kaz şey yok mu ya?
Ben gülmeye
Neyse evden çıkıyorum ya. Çıkayım ben. Çıkıyorum ben. Ben çıkıyorum.
çıktım tamam oluyor.
Dur lan ben niye tahta koyuyorum buraya ya?
Niye koydun?
Şurayı baltayla kırayım. Bazı yerleri kıracağım hele baltayla.
Ama ben de evimizi süsleyeceğim.
Ben koyacağım ya.
Kız evi olsun ev.
Merdiven. Merdiven.
Sen sen mavilerini ayırma ben.
Ben ne yapayım lan her şeyi?
<laughs> Ben çiçek, ben çiçek diyeceğim.
Bir şey de sen yap ya. Niye yakılıyorsun? Ekleme.
Alıyorum. Abi.
Ne?
Burada ne var bak.
Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ben de iyiyim. Sen iyiyim.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? İyiyim.
Kapı açılıp duruyor ya.
Evet.
Açıyorum kapatıyorum. Açıyorum kapatıyorum. Açıyorum kapatıyorum.
<laughs> Ve ben de.
Hı, fırın. Ocak daha doğrusu.
Evet. Yemek.
Ay.
Çünkü yemeklerimizi pişirelim.
Yemek de pişirelim. Kum nerede? Lan kum nerede?
Abi sen
Lan kum nerede?
hadi git.
Koydum ha. Buldum ya, korktum.
Korkma korkma.
Kum mu var lan? Kapı sesi geliyor.
Yok tavuk sesi. Tavuk sesi geliyor.
Tamam.
Tavuklar çıksın.
Oğlum yirmi altı tane şey. Oğlum yirmi altı tane de kömür sandım ya. Neyse onlar şey yapsın.
Evet arkadaşlar, abimden eklesin, ben azıcık toprak buradayım.
Lan niye toprak lan, yağmur yağıyor. Gel lan içeri. Lan lan.
<laughs>
Gel lan içeri.
Abi ben bile.
Oğlum bunlar plan yapıyor hala ya. Ama Ela vurma, Ela vurma, Ela vurma.
O nasıl gülmüştü?
O nasıl bir meşal?
Abi cam ekle şuraya hadi ya.
Ya bekle, kaynasın camlar. Yani kaynasın diyorum, olsun. Camlar kaynıyor mu? Ela gel ya.
Ay.
Oha. Ulan bu gerçek hayatta benim boyumdan uzun lan. Oha.
Kim?
Kırayım şunları. Gıcık oldum. Evet lan bunu.
Abi ben Abi sen eklesene sen. Abi de ekleyeyim azıcık çiçek.
Az şunları ya. Tamam. Ben hep düzenliyimdir.
Ay.
Hadi. On tane olmuş artık ya.
Ya tamam mı? Ben çiçek kıyıyorum.
Sekiz tane olmuş. Dokuz oldu.
Oha bir sürü çiçek var.
Lan yanlışlıkla koydum bir tane. Arkadaşlar size bu arada bir şey vereyim. Yani şu camları yavaş koyun ya. Bir tane boşu boşuna gitti ya. Aslında burada da olacak bir tane. Bir tane olmuş. Neyse birazcık daha şey yapsın da.
Ben çiçek kıyacağım ama. Çünkü sen çiçek... Aa, kar yağıyor.
Ana kar mı yağıyor?
Evet bak.
Hani? Hani lan? Hani oğlum?
Şuraya bak. Bak şuraya. Kar yağıyor. Bak.
Oğlum ben niye göremiyorum? Ana yağıyor lan.
Evet bak.
Ya kar geliyorum ben.
<laughs>
Oh.
Abi ne yapıyor da?
Gel.
Geliyorum.
Gel lan.
<laughs>
Anam. Bana ne vuruyorsun?
Bu yana oğlum bu bu bu.
Lan ne vuruyorsun?
Abi abi oh.
He bu şey vuruyormuş.
Abi havuza giyme giyme.
Gel.
Ben benim ben artık bundan sonra.
Arkadaşlar o zaman video bitirek mi hele? Dur şu camları da koyayım, videoyu bitirek.
Ben daha bana. Bir topla. İşte çok topladım.
O zaman arkadaşlar videoyu şu camları tamamladıktan sonra videoyu bitireyim.
Aa. Ya biteyim mi?
Ela çok oldu. Neyse o zaman arkadaşlar videoyu bitirek.
Biteyim mi?
Niye bitirmiyor?
Biteyim mi? Sakin ol.
Tamam, tamamlandı mı canlar?
Abi elmas.
Evet arkadaşlar, tamamdır. Videolarıma like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Yani ben öyle yani. Oğlum cümleyi kuramadım iki saat ya.
Elmas kızı.
Yani ben yani mesela atıyorum iki like mi geldi? No. Ha, tamam iki like istiyor.
Abi.
Yok. Ev işte ya. Arkadaşlar o zaman videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone. Bu ne oğlum ya?
Ben
Dur şurayı da göstereyim, kapatayım ya.
çiçek.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.